Ay yazık ya. Dişçi geliyor değil mi?
Her an gelebilir. Yalnız dişçi değil, diş hekimi. Açılaycığım adam sana çok hayran. Ne olur böyle tatlı davran, arkadaş olalım. Emrivaki bedavadan bu akşam çektirelim bu dişi gitsin.
Yakışıklı adam mı? Eğer yakışıklıysa diş çekiminden sonra hep birlikte yemeğe devam ederiz. Değilse benim bir aday adayım var. Çekimden sonra oraya giderim. Diş çekiminden sonra.
Diş çekimden sonra dış çekim diyorsun. <laughs> Dış sokak gece. Açılay yeni ilişki arayışlarına başlamış.
Ay vallahi. Ah Tolga tatlısın. Demek şakalarına gülmeyen kadınlara çaktırmadan gülme gazı veriyorsun. <laughs> Ruhunun karanlığına sağlık.
Bizim meslekte böyle çok hikaye var. Hatta bizim muayenehaneye bir kamera koysanız muhteşem komik bir sitcom olur.
<laughs> Her meslek kendisi için böyle der, hiç öyle değildir esasında. Tolgacığım artık Tolgacığım diyorum. Ya biz o gün Bora çok korkunca kaçıverdik senin muayenehaneden ama bunun ağrısı çok arttı.
Bir diş hekimi arkadaşımız olsa hemen şu anda şu dişi bir çekiverse.
Nasıl? Burada.
Değil mi? Vallahi bak Tolgacığım bizde karga burnu, pers, İngiliz anahtarı her şey var. Ben onları getirivereyim. Sen çekiver şunun dişini bir zahmet. Ondan sonra rahat rahat yayılalım oturalım.
Olur mu canım öyle şey? Benim kendi aletlerim lazım, uyuşturmak lazım.
Ölüyorum. Hipokrat yemini etmiş biri yok mu?
Yani ancak kalkıp gideceğiz benim muayenehaneye.
Ha, çok güzel.
Şimdi bende binanın giriş kapısının anahtarı var. Ama benim odanın yok. Belki güvenlik kitlememiştir. Kitlediyse asistanımı aramam lazım.
Harika bir plan. Bravo.
Tolga biraz acil bir durumda o bakımdan.
Tamam canım, halledeceğiz bir şekilde.
Abi hadi kalkalım, yolda ararsın, ölüyorum ben.
Ay ne macera.
Yalnız ücreti senet yapsak olur mu?
Boş versen şimdi ücreti. Acını dindirelim, bir yemek ısmarlarsın. Asistanımı arayayım.
Ay ne güzel.
Merhaba.
Merhaba.
Sen... Açılay ne içtin sen?
Yarım kadeh şarap niye?
Çıkmıyoruz mu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kardeşim sen... Ya bunun ne işi var burada? Ben bu elemanı tanıyorum ya. Bu karı kız peşinde über pis bir herif. Açılay çıkar adamın kolundan.
Hop bir dakika, lafını bil.
Emir sana ne ki?
Bu herif afrodizyak içkiyle kızları bayıltıp tecavüz etmeye çalışan bir sapık.
Ne diyorsun sen lan? Manyak manyak konuşma.
Yalan mı? Yalansa yalan de. Ben doktorum, bana öncelik tanıyın diye yaldır yaldır bağıran sen değil miydin?
Kadınlara söylemek yasaktı. Gerizekalı.
De it!
Bak bana dokunma. Çek elini.
Ya bu...
Afrodizyak neymiş ya? Her şeyi kaçırıyor bu diş yüzünden.
Çiçek mi var burada? Havasızlıktan boğulacağım ya ben bu evde.
En olmadı ben seni boğacağım Kardo. Ne güzel kurtuluyordum ya. Herif bastı gitti işte. Abla, anason çocuğum olsa sevmem şu anda ama. Rakı kaldı mı?
Gerek olmayabilir.
Emir, yapar mıyız?
Yani hiç denemedim ama.
Biz karga burnuyla denedik, dişi kavramıyor. İlla adamın aletleri gerekiyor. Yalnız ben beceremem, erkek kuvveti lazım. Çünkü kapıları kırdı bu diş.
Yani aletler falan oradaysa. Sonuçta dolgu değil, diş çekeceğim. Şöyle sıkıca tutup, değil mi?
Hah, üzerine bir de ağrı kesici.
El alemin iş yerine anahtarla gizli gizli girip... <laughs> Delisiniz siz vallahi.
Aynısından buldum. Maltepe'ye kadar gittim.
Rızacığım, çok teşekkürler. Biliyorsun fizikte hiçbir güç zamanın akışını yavaşlatamaz da, hızlandıramaz da.
Anladım.
Zamanla.
Evet. Ben belli yaştayım. Zamana karşı yarışıyorum. Bıtı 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 bıtı. Ne oldu şimdi?
Çok sert yani evde oksijen kalmadı dedikçe.
Ne ikide bir çiçek getiriyor lan bu bize? Sera mı açıyoruz burada? Zaten canım yanıyor. Yürü kardeşim hadi. Çekiver şunu da kurtulayım. Hayır!
Vallahi bu kapı açık.
Hadi kardeşim kurtar beni bu eziyetten.
Ah, okey. Ah.
Lan!
Okey. Sakin, her şeyin çözümü var. Aa. Wow. Çok serin lan. Aa, bu ne işe yarıyor ya?
Tamam bunu biliyorum.
Ah, ağız kokusu için mi o?
Ha! Sen dişimi çekerken sana ayıp olmasın diye uyuşturuyor be oğlum.
Ah, okey. Gülme gazı hangisi acaba?
Adamımız bu sanırım.
Ya
Bence evet Kardo. Aa, okey. Aç bakalım ağzını, sakin ol. Hangisi?
hayır, hayır, o da tamam düşüyor.
Tamam dalga geçiyorum zaten. Şu.
Hadi çık, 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 çık.
Okey. Aa. Okey. Wow, sert.
Hadi, hadi.
Tamam dur, kolaysa sen yap ya.
Ben bütün binaya bakamam ki ya. He, kilitliyorum odaları, gidiyorum ben.
<laughs> Ya sallanıyor oğlum ya. Gel çek şunu. Başladığın işi bitirsene ya.
Yok Kardo, demin o çıtırt etti. Benim içim kalktı. Wow, bir daha asla dokunamam.
Bir el atacağım ne olur.
Ah, o değil de kaldık mı burada?
Ablam ne dedi?
Sabah geldiğinde Tolga'ya ofisine seni aramaya geldik. Yanlışlıkla kapıyı üstümüze kilitlediler dersiniz dedi.
Sence yer mi?
Of. Burada oksijen çok az ya. Ya baksana adam botanik bahçesi gibi yapmış burayı ya. Of, boğulacağız ya.
Oğlum soğuk.
Oh. Ne bana? Hmm. Alo Çağatay. Ah, ya ben bu akşam yemeğe gelemeyeceğim. Yarın erteleyelim. Yok bu akşam başka bir ortama girdim çıkamıyorum. <laughs> Yok ortamın güzelinden değil. Ben sana sonra anlatacağım. Okey. Okey hadi bakalım. Uyuyacak mısın?
Yo, istersen bara çıkalım. Ne var ne o?
Annemler vişne likörü yapmışlar da komşulara dağıtıyoruz.
Sağ olasın. Elinizde çok bolmuş.
İyi, bu ne be? Allah'ım. Aşık oldum. Eylem. Ne yapıyorsun?
İyi, niye?
Yani mesela yani neler yapıyorsun, neler yapmayı seviyorsun? Her gün yaptığın aktiviteler?
Nefes almak, yemek, uyumak.
Maşallah.
Kafan mı iyi senin?
Biraz. Sabahtan beri istemeden alkol alıyorum.
Tam ona mı yazıyorsun?
Bilmem yani... Bana da garip geldi şu anda aslında ama çok güzel kızsın sonuçta. Bu akşam gözümü alamıyorum şu anda.
Hop!
Ne oluyor?
Hayırdır?
Hiç. Kafası güzel. Ufaktan bana yazıyor.
Kavga mı çıkartmam gerekiyor? Şu an ne yapsam bilemedim.
Çıkartsana lan! Ne yaptık sanki? İltifat ettik. Tipe bak! Dövüşün muhteşem olur ha! Gel, gel!
Lanman dedi. İstersen hafif omzundan it, adettendir.
Of, çene seni çarptı.
Ne oldu böyle ya? Ben istemem böyle kaba kuvvet olaylarını. İyi misin Bora?
21 Aralık'tan oluyor bütün bunlar.
<gasps> Dişi gitti ya. Allah belamı versin, 3 günde vermesin beni. <laughs>
Olur mu kardeşim? Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Oh be!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.